Hepinize tekrardan selam. Ben Just Chara. Tekrardan diyorum çünkü bu videoyu dördüncü çekişim. Neden 4? Çünkü video çok uzun oluyor. Hileyi tamamen gösteremiyorum. Her neyse, neden bahsediyorum siz bilmiyorsunuz. Ben 2 <laughs> saattir şu hileyi denemeye çalışıyorum. Roblox hilesi. Bir Mad City'dir, Jailbreak'tir. Bunların hilesi. Her neyse, çok boş yaptım. Hileye geçelim. Bildiğiniz gibi bir Roblox hilesi. Hilemizin adı TH3KEN. Sanarsın Wi-Fi şifresi. Allah Allah. Bu siteye giriyorsunuz. Tamamen Türk. Ve çoğu zaman şuradan hilede sıkıntı varsa böyle geliyorsunuz buradan. Gmail'inizi falan yazıyorsunuz. Tabi orayı ben sansürleyeceğim her neyse. Böyle aşağı iniyorsunuz. Burada satın al diyor ama burada beleşi de var. Böyle geliyorsunuz, buradan indiriyorsunuz. Hızlı olabilir, yavaş da olabilir. Ben de hızlı indi. Göstermeyeceğim çünkü yani zip çıkacak. Zip'in içinde de Roblox Hack ve 1 Master çıkacak. Onu masa üstüne atacaksınız. Masa üstüne atmazsanız çalışmaz. Bozulabilir. Sonra bunun içine girip bunu açacaksınız. Ben de o sırada Roblox'umu açayım. Şöyle hemen evet diyelim. Böyle Roblox oynarken ekranınıza şuradan bir yerden bir şey çıkacak böyle. Tabii ben de çıkarsa seneler sonra. Zaten böyle çoğu oyun var. Mesela TH üçgen diye çıktı şuradan mesela. Roblox oynarken bu ekranınıza çıktığında maalesef ki hareket edemeyeceksiniz. Ekranınızı donduracak. Ama bir süre sonra düzelecek o. Bekliyorum açılmasını. Sonra böyle bir yer çıkıyor karşınıza. Az önceki videoda bunu 3-4 dakikada anlatmışım. Onu fark ettim. Başka şunu kapat, gerek yok. Tamam, şimdi geldik buraya. Buraya attı. Dedi ki ne yapacağız? Şuradan mı? Şuradan bir şeyler mi yapacağız? Hile zor değil. Hiç değil. Böyle geliyorsunuz buradan. Deneme menüsüne tıklıyorsunuz. Olay bitti gitti. Şu an yapmanız gereken tek şey, hemen bir dakika bir şey yapacağım. Prisoner'a geçelim. Yanlış söylüyor ya da telaffuz ediyor olabilirim. Ben emin değilim tam. Yok şöyle böyle diye eminim kendimden değilim şu an.
Mesela hilede böyle bir sürü var böyle gördüğünüz. Ne ki benim favorim Roll Citizens ve Mad City. Çünkü Mad City hilesi gayet güzel. Roll Citizens'ta sınırsız paranız oluyor. Mad City'yi buradan buluyorsunuz böyle. İstediğiniz oyun varsa buraya yazıyorsunuz. Mesela şu oyun, bahsettiğim oyun. Buraya yazıyorsunuz, var mı? Var. Oradan bakamıyorsunuz ama her neyse. Oradan sadece teyit edebiliyorsunuz. Bekliyorum. Inject et diyorum. Tamam. Inject bittiğinde bekleyin. Şöyle şuralara bir şey basıyor olduğunuz zaman, mesela böyle bir şey çıktığı zaman Mad City'ye tekrar tıklayın. Tamam deyin. Allah Allah. <laughs> Bozuldum şu an. Tekrar inject edeyim. Ha tamam. Tamam. Birkaç kere denedim de tamam. Hallettim. Sıkıntı yok. Bozulmadı video. Bozulmadı. Hayır. Neden girdin ki içeriye? Her neyse biz çıkarız. Salın. Şimdi bak ilk defa bak. Ben normalde girsem buraya imkanı yok, beni buradan çıkartmaz. Neden ben de bilmiyorum. Buradan hemen düşük yer çekimini açıp çıkacağım dışarıya. Normalde bir şey gösterecektim ama gösteremedim. Benim en sevdiğim yine zaten Laser Blade'e giriyorsunuz, E'ye basıyorsunuz. Hop. Hemen size böyle hem dışarı çıkmış oluyorsunuz. Yani criminal oluyorsunuz, hem de elinize böyle laser blade veriyor. Bu ne kadar vuruyor? 80 vuruyor bu. Peki bunu alabiliyor muyum? Tamam. Gittim oraya. Tamam, en azından iyiymiş. Dur bire basayım da yönlendireyim. Şimdi mesela key card diyorsun. Bak verdi mesela. Pickpocket yaptı hemen birinden böyle. All cars diyorum. Bu gerçekten çalışıyor bu arada. Tüm arabaları size veriyor. Grenade dedim. Hop, grenade'i de verdi. Onyx Bullets efsane bir şey bu arada. Bastım ya şu an mesela. Kapatabilirim o menüyü. Şurayı da kapatayım. Şurayı da kapatayım. Şurayı da kapatayım. Şu hileyi bir... Şunu 30 mu yapayım? Yok, 20... 21 güzeldir. Koşuyor hızı. Şimdi şöyle bir şekilde birini bulup üstünde denemek istiyorum. Hiçbir zaman denemedim çünkü. Adam şu an şaşırdı. Adam şok. Dedi nasıl? Nani? Gizli teknik. Her neyse şimdi size bir bug daha göstereceğim. İşinize yarayacak bir taktik. Geçen videoda bunu yapmak için 20 dakika geçirmiştim. Bunu her zaman söyleyeceğim.
Şöyle M'ye basıyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. Zıplıyorsunuz. Daha yavaş zıplayacak benden. Şuraya geleceksiniz böyle. Ben de hile olduğu için çok zıplayacak. Buraya geleceksiniz, kaçacaksınız böyle. Her neyse, ben şimdi şuradan hızlanayım. 200 yaptım ben. Hızlı, bayağı hızlı gideyim diye. Ki gittim zaten şu an. Şöyle zıplaya zıplaya hıp hızlı hıp hızlı gidiyoruz. Oha, bug'a girdim. Her neyse. Böyle gittik diyelim. Dakikaya bakacağım şu sağ üstten. Hilemiz güzel. Kapat Prison ne derseniz şu soldakiler. Onlar çalışıyor. Kapat Prison çalışıyor. Böyle şey, ne denir ona? Autorop gelişmiş. Güzel ama bazen çalışmıyor. Bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Mesela buraya getirtmiyor sizi. Parayı vermiyor. Nedenini ben de bilmiyorum. Şimdi şuraya geldik diyelim. Merhaba. Şimdi bakın. Ya 10'lu mermi attı. Siz öyle deyin. 10 mermi gücünde vurdu bu mermiyi. Shotgun'da oyunu hayvan gibi kastırıyor. Bu normal shotgun mesela. Fanfictions'da mıydı? Yok, Give'deydi. Yok, burada da <laughs> değilmiş. Mesela burada benim şeyim var ya, emotlarım, emotlarım böyle. Give items'tan şey yaparsam, give emotes, give radio, give mobile garage dersem bakın az önce ne kadardı, şimdi ne kadar oldu. Gördüğünüz gibi. Her neyse, şimdi modification side herhalde. Aynen. 10x bullet dedim. Bakın şimdi. Gördünüz mü mermi izini? Zaten mermi izinden anlamışsınızdır. Düşman başına demek istiyorum. Sonra şöyle kıyafetimi de göstereyim. Şöyle. Giyelim. Hadi şuradan şöyle gidelim. O neymiş? Şimdi hile bu kadardı. Ben sadece küçük bir yerini gösterdim. İsterseniz tüm oyunlarda da gösterebilirim. Derseniz ki ben denemek istemiyorum. Bana göster. Ben vakit kaybı istemiyorum. Sen vaktini harca. Ben izleyeyim derseniz yapabilirim. Büyük ihtimalle bunu yaptım diye şey gelecektir. Birkaç abone gelecektir. YouTube'a yazıp böyle Mad City, Roblox Mad City hilesi yazıp böyle clickbait adamları görenler olacaktır. Para hilesi deyip de sizi clickbaitle karşılayan YouTuber'lar olacaktır. Her neyse, ben bunları deyip birilerine de satmıyorum. Atacak durumda da değilim zaten. Clickbait'e kanmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.